Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun.
Buram buram sevda türküleri yanar bu ateşte. Eline yapıştırır silahını Mehmet'im damlalarca alın teriyle. Bir damla daha fazladan sarılayım anama derken, henüz yaşamı yeni çözmüş, iyi ile kötüyü birbirinden elerken. Kahpeler mayın döşer yollara Mehmet'i hayattan koparmak için. Mehmet'imin anasına sarılmasını engelleyen bu nasıl bir kin? Tek bir kurşun ve yalnızca birkaç saniye. Kaderin son sözü namlunun ucunda Mehmet'i izlemekte. Ağızdan küfrün çıkması gibi çıkar kurşun silahtan. Sonrası ise Mehmet'in umutlarına dağılan feryat, figan. Sevdalar biter, şafak saymak biter, gurbet biter, umutlara kan bulanır. Bitirilmedikçe bitmez. Evlatları ailelerinden ayırmak için çıkarılanır. Giden askerin bir başka asker doldurur yerini. Peki kim dolduracak giden Adnan'ın, Hüseyin'in, Salih'in yerini? Bekler sonra geride kalanlar bir ömür geride kalarak bir haber bekler. Hatırlandıkça içler yanar, meğer anılarmış tüm beklentiler.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Neden haberin vardı şehidin makamı saadete ulaşacağından mı? Ulaştığın makamda geride bıraktıklarını üzeceğinden mi? Türk bayrağı ebedi giysin olur adımlarsın sonsuza, bir daha silah tutmamaya. Sen giderken milyonlar konuşur da bir senin sesin çıkar. Adımlarının sesinin gökyüzünde bir misali var. Binlerce melek secde eder boşlukta tek bir sesleri. Bir değil milyonlarca ananın uzandı sana cennet eli. Her taraf Mehmet, her taraf cesaret, her taraf yiğitlik seninle. Şimdi inleyen silah sesleri sustu ama milyar desibel bir ses makberde. Bir ses ulaşır ki makbere, gökyüzünü tutar ve yırtar. Yırtılan yerden bir bir melek olup gelir hasret duyduğun anlar. Tüm bir ailen seninle, bak nişanlın da seninle, niye bu figan? Ağlamayın, güçlü olun, tabuttaki Süpermen değil gerçek kahraman. Kahramanlık yiğitlik dolu bir tabutu hangi yüce eller taşır? Var mı başka bir elde cenneti cennete taşıyan bir hayır? İnançlarla yürekler yerinden çıkıp deler geçer arşı. Hangi top, tüfek, füze ya da millet durabilecekmiş buna karşı? Çiçekler dua üfürür opak alnına, dağlar perdeleri indirir, kainat susar, alem dinler de kimisi anlamaz. Hangi mübarek ana karnında dokuz ay bir melek taşıdı? Şimdi sen Türkiye'sin, sen her ananın evladı. Kalpte kalan her sıcak mekan sana ait bir yer. Şehidin adıdır vatan sağ olsun. Şimdi onlar gerçek vatanları olan cennetteler.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Vatan sağ olsun,
Vatan sağ olsun.